Herkese selam arkadaşlar, ben Kaos Masjle, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Minecraft'ta Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman videoya geçelim ama videoya geçmeden önce de videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir de ByNoGame adresinden bana destek olabilirsiniz. Oradan bağış atabilirsiniz. Bağış atanların da ismini videoda okuyorum. Yayında denk gelirse zaten yayında ismi çıkıyor ki yayınlara da başlayacağız. Şimdi yine Survivor videosu çekiyorum. Aslında farklı oyun videosu çekecektim ama şu an çok vaktim yok. Spordan sonra direkt yemek yedim. Yemekten sonra direkt videoya atıldım. Şu an saat yedi. Yani bu videoyu yetiştirebilir miyim? Muhtemelen yetiştiririm. Pazar video atmadım, shorts da atmadım. Bugün tabii pazartesi, pazartesinin ilk videosu olsun bu da. Sendromsuz bir pazartesi olsun. Şimdi video dışında arkadaşlar köylü sistemi yaptım ve biraz şeker kamışı topladım. O yüzden şeker kamışı yerindeydim. Ben köylü sistemini pazar yaptım. Kamış toplama işini de bugün yaptım. Videoya girmeden önce yaptım. Bir on dakika falan neredeyse burada kamış topladım. Gördüğünüz gibi güzel kamışlar elde ettik ama yetmeyecektir muhtemelen bize. Ama sürekli oluyor bakın farkındaysanız. Şimdi arkadaşlar videonun adı da başlığı da köylü sistemi. Nedir bu köylü sistemi? Size de göstereyim. Ben köylüleri çiftleştirdim. Hatta bakın bu, ha, bu ekmek attığımız köylüler miydi? Ben geçen videoda ekmek attım. Sonra bunlar çiftleşti galiba. Ben onların çocuğunu aldım. Bunlar kimin ya? Var mıydı acaba bunlar? Köydekilerin olabilir. Aynen bunlar çiftleşen ekip galiba. İşte tarlalarda büyümüş ben onu hallederken. Dediğim gibi videonun başlığını da muhtemelen köylü sistemi diye koymuşumdur ve köylü sistemini size göstereyim arkadaşlar. Böyle bir köylü sistemi yaptım ben. Geçici ve kalıcı da olabilir. Burayı da düzleştirdim ama tabii buraya bakmayın arkadaşlar. <laughs> Burayı kapatmadım çünkü çok büyütmeyeceğim. Ama ben buraya böyle bir beş altı sıra yapacağım. Buraya da düzleştiririm. Hani nasıl desem büyü alacağımız köylüleri şey yaparız. Mesela bu köylüde ne var? Servet üçü var. Servet kılıca mı yapılıyordu? Yok ganimet de bu şeye kazmaya alırım diye servet üçü bıraktım. Bir de buna kağıt satmak istiyorum. Burada bakın arkadaşlar iki tane yavru köylü oldu. Ben bunu anlamadım. Burada ekstradan köylüler girdi araya. Ve bunlar hani büyürse biz ne yapacağız bilmiyorum. Öldürmek de istemiyorum. Ben bunları ya iç içe duracaklar ya. Ben bunları nasıl yok edeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Hiç. Yani yaksak acaba ama diğeri de ölür. Ne, ben bunlara bir yol bulurum. Burada zaten bizim meşhur köylümüz var. Bununla bakmayacağız. Şimdi şuna bakacağız evet. Ha dur diğer çiftçiye de bakalım. Burada arkadaşlar pancarımız vardı. Pancarı satarız dedim. Bunu bu arada değiştirebiliriz. Pancar ve patatesi de deneyebiliriz. Bizde patates de vardı. Belki patates de ekeriz. Ama ne gelecek o da var. Alınca ne açılacak o da var. Belki patates sonundan gelir. Bu da alet ustası arkadaşlar. Bundan da kömür satarız. Yok ne bileyim kılıç, balta elde ederiz. Bundan da alışveriş yapacağız. Bundan da zaten göstermiştim. O zaman ben... Oha ne ara akşam oldu. <laughs> Çok fena konuşmuşum. Direkt akşam olmuş. O zaman ben şu kamışları bir çevireyim. Boş köylümüz var ama biz onu çiftleştirme olarak kullanacağız. Bu arada iki tane köylümüz var. Acaba rayla çıkartıp onları... Aynen aynen arkadaşlar. Onları ben büyücü yapacağım. Ya büyücü dedim, kütüphaneyle şey yapacağım onları. Kitap alırız o köylüden, o iki yavrudan.
Trenle taşırız onları. İki tane daha olur. Bir tane tamir büyüsü şart aslında. Bir de koruma falan varsa koruma deneriz. Öyle bakarız arkadaşlar. Günaydın bu arada. Abi bu hocada yanıma su almadım ve var ya susayacağım baya. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar bu köylü işine girmemiz iyi oldu. Şimdi ben buradan tarlayı toplayacağım ama önce şu kamışları bir daha toplayayım. Kamışları topladıktan sonra kamışları kağıda satıp kağıda çevirip satalım. Sonra da elimizdeki zümrütlerle bence şeyden, aletçiden gidelim. O küreği alalım ki seviye atlasın, ne verecek acaba ilerleyen seviyelerde. Böyle zırhçı falan da yapacağım ama şu an dediğim gibi o iki yavruyu da büyücü olarak, yani büyü için yapacağım. Çünkü elmas set olabiliriz yavaş yavaş. Elmasımız da vardı evde. İki zırhçıdan da setler alacağımız muhtemelen. Bir de yani büyüleri kasarız falan. Ben bu saatten sonra madene gitmek istemiyorum. Demir farmı yapabilirim. Video dışında olabilir, video içinde olabilir. Video içinde bitiririz belki. Çünkü video dışında yapacağım muhtemelen. Arkadaşlar yani ben videodan bakarak yapıyorum farmları. O yüzden yani video içinde çok uzun olur. İşte böyle uzun sürecek işleri video dışında yapıyorum. Videoda da görülen sıkılmayacak şeyleri sohbet eşliğinde yapıyoruz arkadaşlar ki çok keyif alıyorum ben şu an bu seriden. Yani uzun zaman sonra yalnız... Lan ne oluyor? Uzun zaman sonra yalnız oynadığım en zevkli Minecraft serisi olabilir. Ben böyle tatillerde falan yalnız oynuyordum ama, ama bu kadar sarmıyordu. Bir de kanalın da en çok zevk veren Survivor serisi olabilir. Konuşmayı unuttum ya. Belki yeni bilgisayardayız diyedir. Yani yeni bilgisayarda ilk seri diyedir, bilmiyorum. Olabilir. Şimdi sana mı sat? Dur lan, ne alaka? Şunu satıyoruz. Ha, bu da buradan firar etti diye orayı kapattım. Şimdi bundan ne kadar gelecek bakalım, bir de ne açılacak acaba? Bunlardan çok önemli şey açılıyor muydu? Ben onu hatırlamıyorum. Ha bu arada yine de iyi zümrüt elde ettik. Arkadaşlar kamış var ya, ben toplayayım ya. Video dışında, video içinde böyle zaman buldukça toplayayım. Sabah akşam toplasak bayağı iyi. Bak on sekiz tane çıktı lan bizim evde zaten. Kaç tane vardı? Bizim evde de on sekiz tane mi ne vardı? İyi, bayağı iyi lan. Oo çok iyi. Aa indirim geldi. Servete indirim geldi. Bu arada serveti şu an alabiliyoruz muhtemelen. Ama kitabımız yok. Ama zaten almayacağım şu an. Servete ihtiyaç yok. Ama servet alırsak da madene git- gitmek gerekebilir. Gerçi nedir medir olacak. Şundan ben bir kürekleri alayım arkadaşlar. Bu zümrütü buraya kullanayım. Evde de zümrüt var ama ben burada kullanmak istedim. Şöyle hadi bir tane daha, tamam, şimdi seviye atlayacaktır. E şu bir tane daha mı alınca atlayacak? İndirim yapıyorlar bu yeni sürüme özel mi yoksa eskiden var mıydı? Ben vallahi hatırlamıyorum arkadaşlar. Sanırım eskiden yoktu ya. Bir de ben iki tane kürek bırakacağım kendime. İki kürek kalsın. Geri kalan kullanmam. E, taş kürek yeterli bence. Evet mesela demir satılıyor ve çan. Hmm. Arkadaşlar bu köylüden anca e, servet üç alırsak burada güzel şey yaparız. He. Ne denir ona? Güzel kömür elde ederiz. Kömürü de buna satarız aslında. Bu da şey olabilir seviye atlaması için. Bolca kürek alacakmışız gibi duruyor. O zaman bugün ben birazcık Zümrüt kasayım, o zümrütlere de diğer köylüye satalım. Evde de kömür var mıydı hatırlamıyorum. Burada kamışlar da hızlı büyüyor ya. Random tick speed'i arttırmamız cidden iyi oldu. Şimdi şu havuçları bir toplayacağım. Buğdayları sonra toplayacağım. Şu an karışıklık olsun istemiyorum. Şu havuçları bana ver abim. Arkadaşlar bizim ayrı ayrı tarlalar açmamız lazım bence. Çünkü gerçekten çok fazla üretim yapmaya başlayacağız ve çok fazla alsat yapacağız. Bu yüzden burayı sadece havuca, buğdayı da arkada bir yere çevirmek istiyorum. Pancarı da ayrı. <laughs> Yani bayağı değişik şeyler istiyorum. Bir de ben video dışında şey arayacaktım değil mi? Balkabağı, onu aramayı unuttum bak. Aynen onu aramayı unuttum ben. Video dışında balkabağı aramayı unuttuk. O zaman aklıma gelirse diğer videoya başlamadan önce bir balkabağı arayayım. Balkabağı da ekmeye başlayalım. Şimdi şuraya geldik. Bizim oha on yedi tane varmış. İyiymiş. Ya bizim şey yok mu hiç? Kömür. on altı tane var. Yani satmayacağım ya. Ama arkadaşlar dedi, dedi aa kitabımız varmış. Aa servet alsak mı? Ama şimdi örs yapamayız. Arkadaşlar demir farmı şart gibi bu arada, hani ya evden önce demir farmı mı yapsak? Şu anda bizim adamız olacak. Belki surda çekeceğiz ama demir farmı yapsak mı acaba ya? Ama şimdi serveti basamayacağız ya, o yüzden diyorum. Şimdi servet alabilirim bu arada. Ama benim zümrütüm kalmaz ki şey yaparsam. Şu muydu? İndirim yapan yok mu ya? Bunlar, bunlar da indirim yapsın abi. O kadar şey alıyoruz. Bakın buna seviye atlatabilecek miyiz? Bunu atlatınca ne çıkacak acaba? Onu da çok merak ediyorum. Şimdi yirmi dokuz muydu? Bakalım dur. Ben almaya devam edeceğim. Hatta dur hepsini alalım. Ne? Bitti şeye. O zaman kürekle zor ya. İşimiz zor arkadaşlar kürekle. Kitap yanımızda dursun. Biz kitabı taşıyalım. Hani olduğunda, zümrütümüz olduğunda alırız direkt. E, güzel oldu ya. Ve o zaman buğdayları da satıyoruz. Sonra bir son kez aletçiyi deniyoruz. Bakın bir şey açılacak mı? Açılmazsa da artık diğer videoda şey yaparız. Umarım açılır ya ama ben sanmıyorum. Havuçlar bak yine hızlı büyümüş ha. Arkadaşlar gerçekten şöyle uzun bir bölümde çok fena ilerleyeceğiz. Şu anki bölümler kısa. Sıkılmayın diye çok uzun şey yapmıyorum ama buğday az çıktı ha. <gasps> Ya oğlum ne oluyor? Shift takıldı. Shift diyorum, zıplama takıldı. Dur, varmış. Arkadaşlar otuz sekiz buğday az. Gerçekten az, yirmi buğday istiyor. Biz nereden baksak max üç tane zümrüt alabiliyoruz buradan. Ki bence havuca yatırım yapsak daha çok kazanırız. Ama buğday da yapacağız. Ama havuca odaklansak böyle tek bir havuç. Ya bura direkt havuca ait olsa bir de biraz daha büyütsek falan daha çok kazanırız. Gerçekten daha çok kazanırız. Buğdayın iki yeri olmasına rağmen fazla kazanamıyoruz. Bir de kamışlar da iyi kazandırıyor. Ben video dışında yine kamışlara odaklanayım.
Mis gibi kasarız abi para. Arkadaşlar böyle yani şu an köylü işlerine bayağı bir odaklandık ama mecburuz. Aslında köylülerle uğraşıp gelişmek istemiyordum ama şu an gerçekten keyif alıyorum yani köylülerle uğraşmakla. Bu arada dediğim gibi gübre variline atacağım şeyleri. Artan tohumları. Köylü işleriyle uğraşalım şu an. Bir de yeni sürümde var ya, biyoma göre köylüler şey veriyordu, büyü veriyordu. O bu sürüm müydü ya? Yo, bunda yok. Onu özellikle açıyorduk galiba ama neyse. Ona bakarız sonradan. Her şeyde bakıyoruz sonra ama. Hayırlısı. Şöyle ben bir çevireyim. Oğlum ne ara şey oldu ya. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar çıkıyor işte. Bu köylü iyi indirim yapıyor ama şu an bir şey yapamıyoruz. Mesela biz buna var ya demir satsak çok güzel kazanırız da. İşte demirimiz yok. Serveti alacağız. Buna da kağıt satacağız. Ya arkadaşlar gelişiyoruz ya. Gerçekten gelişiyoruz. Video dışında uy. Oğlum bura kastırabilir. Ben video dışında buraya o zaman şey yapayım, unutmazsam bir sileyim onları. Neyse arkadaşlar bence yavaş yavaş videonun sonuna gelelim ama gerçekten bölümler çok iyi gitmiyor mu ya? Video dışında da bir şeyler yapıyoruz. Çok iyi gidiyor. Roleplay tarzına gideceğiz. Merak etmeyin, bu ilk de yapacağız. Çok güzel bir seri olacak. Siz yeter ki destekleyin. Yorumları da okuyorum. Yorumlar da geliyor ara sıra ve beni mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.